Kalk yerimden ulan!
Kalkma ulan!
Sana kalk dedim!
Kalkma sakın! Aferin!
Kalk diyorum ulan sana, kalk, kalk! Kalk!
Yahu bir karar verin ne olur. Ziya, kalkayım mı canım?
Erkekse kaldırsın!
Kalkmıyor mu lan?
Ulan ben sana kalk deyince kalkacaksın! Kalk!
Yapma, şş, yapma bana bak!
Kalk!
Ne olur yapma be! Çevirme, başım dönüyor!
Kendine gel Hamdi!
Kendine gel Hamdi diyorlar! Ah! Ah! <laughs> Çok güzel oluyor ya! <laughs> Vallahi! Abi, beni bir kere daha fırlatsana! Hadi ana! Hadi canım benim!
Allah'ım delireceğim ben!
Allah Allah! Niye sinirlendi acaba? <laughs> Şey, amca, istersen sen beni fırlat. Allah Allah! Yahu beni fırlatacak kimse yok mu? <laughs>
Sabırlı olmamız lazım Hamdi.
Ben bu işte yokum baba. Yoksa fıttıracağım. Beni dinlemiyor, kuşu dinliyor.
Dinleyinceye kadar uğraşacağız, başka çare yok. Rolünü papağan gibi ezberleyecek Hamdi.
Peki baba.
Duruma artık iyice hakimiz.
Karşımızda dikiş tutmaz Sabri var. Onu nasıl harcayacağız abi? Herif yedi bela.
Evet, anlıyorum. Çok zor ama bir biçimine getirip onu da harcayacağız. Paylar bundan sonra bize akacak. İşin kaymağını biz yiyeceğiz Hayri. Bu ne laubalilik avukat? Masama oturma hakkını kim verdi sana? Kalk oradan!
Sen bu koltuğa hiç oturamazsın muhtar.
Ya. Ben bileğimle bu koltuğu kaptım. Kafamı bozma, yoksa çok fena harcarım seni.
Bu koltuğa fazla güvenme.
Hava mı basıyorsun lan?
Bu koltuktan biraz sonra toz olacaksın. Babanın oğlu Kemal neredeyse bomba gibi buraya düşecek.
Babanın oğlu mu atıyorsun?
Evet, babanın öz be öz oğlu. <laughs> İşte geliyor. İflahını kesecek.
Ne yapayım?
Yürü, muhtarı kaldır.
Kalksana ulan babamın koltuğundan. Kalksana ulan babamın koltuğundan. Hmm. Ne yapayım oğlum?
Az şekerli bir kahve iste.
Az şekerli bir kahve yap bakayım. Vazgeçtim kalsın.
Hesap sor.
Ne?
Hesap sor.
Hı. Babamın hesabını verin. Hepinizi pişmaniye gibi yerim. Kasa kimde?
Bende abi.
Kasayı buraya getirin. Getirmiyorlar.
Silahını masaya koy.
Kasayı getirin dedik.
Muhtardan ateş iste.
Boğulacağım. Ayağımın dibine koyun bakayım. Hey! Hey! Eşoğlu eşekler!
Patron bir şeye bozuldu, çabuk dışarıya çıkın. Çıkın, çıkın, çıkın.
Hey!
Çıkın.
Ay!
Niye kızdın patron?
Eşol eşekler kasayı ayağımın üstüne koydular. Oo! Oh, dünya varmış be. Aç kasayı, paraları görelim. <laughs>
Ne yapacağız bu durumda abi? Bırakıp gidecek miyiz avantayı bu herife?
Sen ne gazel okuyorsun Hayri? Avanta bırakılır mı?
Bunların hepsi benim. Babamdan kaldı. Kimseye vermem. Ama ben gene de size birkaç kuruş vereceğim. Ellişer lira yeter size. Paraları çarçur etmek yok ama ha. <laughs> Al. Al bakayım. Al. Taksitle televizyon alırsın. <laughs> Sana da yüz lira. Çalışırsan, gözüme girersen, ileride haftalığını yüz elli lira yapabilirim. Yeter mi? Hadi, elli lira daha zam yapayım da yüzün gülsün, al bakayım. Sen de para beğenmiyorsun kardeşim. Parasız kal da akıllan. Eşol eşek. Nerede olan patron?
Şurada ileride abi.
Git çağır bakayım.
Patron Kemal abi geldi.
Tamam. Nerede Kemal abi?
İşte.
Siz paraları alın, ben birkaç tur daha atacağım. <laughs>
Aferin, dediğimizi yaptın, başardın. Şimdi sen de baban gibi büyük bir iş adamısın.
Yok canım. Allah Allah. <laughs>
Yalnız bundan sonraki gideceğimiz yerlerde de aynı sertlikle babanın hakkını asılıp alacaksın.
Ben işimi bilirim amca.
Muhtardır.
Kapıyı aç Hamdi.
Otur sen şu koltuğa, o gelecekti. Unutma, patronsun. Gülme. Kasıl.